on iki Ağustos Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına ve on iki Ağustos Kova burcundaki dolunayın da etkisiyle e, aslında e, yoğun enerjiler altında olacak olduğumuz bir e, günde bizi bekliyor olacak. Şimdi e, saat sıfır dört otuz beşte e, Kova burcundaki dolunay enerjisiyle e, merhaba diyor olacağız. E, Satürn e, kavuşumlu, e, Uranüs'e kare atacak olan bir dolunay var. Yani Uranüs hareket et diyecek, e, özgürleş, e, prangalarını bırak. Satürn de diyecek ki hop nereye gidiyorsun, dur, e, burada hani bir e, sınır çiz, bu kadar da hani sınırsızca davranma, e, bu kadar e, ileri gitme, git, gitmene izin vermiyorum diyen, hani e, iki ileri bir geri dediğimiz, e, bir taraf fren bir taraf gaz derken böyle e, arada derede kalacak olduğumuz enerjilerin de aktif olacak olduğu bir e, dolunay enerjisi bizi bekliyor. Şimdi bu dolunay enerjisinde e, bir kere yetersizlik duygusu e, söz konusu olabilir. E, hayatı sorgulayan, kendimizi belki de bir şeyler içerisinde kalıp kıyasladığımız bir enerjilerin de es, e, e, kendini gösterecek olduğu e, bir durum e, yaşanabilir. Şimdi bu dolunay enerjisinde yalnız esnemek yok. Yani esnemekle ilgili, bırakmakla ilgili zorlanacak olduğumuz temalar çalışacak olduğu gibi e, bizi şaşırtıcı gelişmelerle de karşılaşabiliriz. Bir tarafımız gerçekten hani ilerle, değişim yarat, devrim yarat diyor Uranüs. Diğeri de diyor ki hayır, yani sen gelenekçi yapıda kalmalısın, şartlarını korumalısın diyen Satürn, sorumluluklarından, mecburiyetlerinden vazgeçemezsin diyen bir enerjinin de çalıştığı bir dolunay e, aslında bizi bekliyor. E, Satürn e, bakın karmanın lordu. E, o yüzden hani e, eğer hak yediğimiz, hak, hukuk, adalet içerisinde gerçekten haksızlık ettiğimiz, karma yarattığımız durumlar varsa naneyi yedik. Bir kere bu dolunay bunu gösterecek. Ama iyi bir şeyler yarattıysak, doğru tohumlar ektiysek, kimseyle olumsuz bir durum yaratmadıysak, o zaman da o çalıştığımız, didindiğimiz, mücadele verdiğimiz, sağlam olsun istediğimiz ne kadar durum unsur varsa da bunlarla ilgili de e, gerçekten e, bir şeylerin çözüldüğü ama rahat bir ilerleme içerisinde olacak olduğumuz enerjilerinde çalıştığını görüyor olacağız. Gelecekte kimle yola devam edeceğim?
Kimle yolu bu yolu e, ilerliyor olacağım? E, kimleri arkamda bırakıyorum? Bir tamamlanma enerjisi, bir bitiş enerjisinin de çalışacak olduğu durum kendini gösterecek. Uranüs beklenmedik durumdur zaten. Böyle şok etkisidir. Yıldırım düşmesidir Uranüs astrolojide ve hayatımızda beklenmedik ani gelişmeleri yaşamamızı e, anlatan göstergedir. O yüzden bu dolunayın içerisinde Uranüs'ün de olacak olması değişime hazır ol diyor. Birliktelikler, evlilikler, ortaklıklarla ilgili ani ayrılıklar, beklenmedik tartışmaların çıkması. Eğer ortada bir sorun var ama bu sorunla ilgili bir türlü sonuca varamıyorsanız, varamadıysanız, kök zaten sağlam değilse ani bitişlerin, kopuşların yaşanacak olduğu e, enerjilerin ve durumların, olayların da aktif olmasını sağlayacaktır bu dolunay enerjisi. Bastırılmış duygularımızın, öfkelerimizin dışa çıkması. İşte e, ne, ne yapsam olmuyor, ne etsem yapamıyorum, elime attığım elimde kalıyor, çürüyor gibi. Bakın bunların artık kırılma zamanı. Hata nerede? Hata bende mi? Yoksa yaptığım eylemde mi? Eylemde mi? Doğru mu e, bir temel kuramadım? Kurum, kuramamış olduğum bu temelden mi kaynaklı acaba bir türlü istediğim gibi bu e, oluşumu, gidişi e, yakalayamıyorumla ilgili netlik kazanacak. Radikal kararlar alma zamanı olacak aslında. Cesaretimizi e, tüm gücüyle ortaya koyacak olduğumuz, sadece duygusal birlikteliklerde değil, iş ve kariyer hayatımızı e, etkileyecek olan ortaklıklarda da yol ayrımları, anlaşmalar, sözleşmelerin bitişleri, e, hukuksal konuların devreye girmesi, belki beklediğiniz bir dava var ya da şu anda sürümcemede ve devam eden bir konunuz varsa bununla ilgili e, yaşanabilecek olan durumlar, otorite figürleriyle ilgili yaşanabilecek zıtlaşmalar, restleşmelerin de mümkün olduğu bir zaman dilimini anlatıyor aslında. Kadersel bir yön değişimi bu. Bakın, kadersel bir yön değişimine doğru gidiyoruz. Çünkü Ekim-Kasım aylarında yaşanacak olan tutulmaların da etkilerini düşünecek olursak bizi aslında oraya doğru hazırlayan da bir durum var. Çürümüş olan bitsin. Çürümüş olan, derinlerde seni mutlu etmeyen konular artık su üstüne çıktı. Lütfen bunları artık tamamla. Ayak direme. Bunları tutmakla ilgili o tutma enerjisini çalıştırma. Bırak gitsin. Eski alışkanlıklar, mecburiyetler, yenilgiye uğradığın durumlar. Senin artık doğru cesaretle adım atma zamanın, sıkışmışlık hissinden çık, hapsedilmişlik hissinden çık, baskılanmış ve bastırılmış olan o temalardan artık özgürleş ve bu noktada geçmiş konuları temizle.
E, ve burada e, bu, bu, bu temizlikle e, beraber de hayatında yarım kalan e, konuları ele al. Senin yüzünü güldüren, seni mutlu eden geleceğe doğru ilerle diyen bir görünüm ki Uranüs-Mars kavuşumunun da olduğunu unutmayalım. Hayattan ne bekliyorum? Mutlu muyum? Ne yapmalıyım? Başkaları için değil kendim için ne istiyorum? Ne yaparsam harekete geçersem beni mutlu eder. Ne yapıp da ne e, harekete geçtiğim konularda, e, çünkü Kuzey Ay düğümü de var bu alanda. E, ezberi bozmak, uyanmakla ilgili güçlü bir enerji. Uyan, uyan diyecek bu dolunay. Uyan. Hayatında eskimiş, püskümüş, işine yaramayan, artık seninle işi bitmiş ne kadar durum, unsur, kişi varsa bak gidiyor, gidiyor. Uyan, uyanışa geç. Yeni bir başlangıca doğru yol alıyorsun. Özgürleşiyorsun ve bu özgürleştirici etkiden yararlanmak için kendini hırpalamadan, prensipli olarak, duygularından çok mantığın sesini dinleyerek, akıllı adımlar atarak, sorumluluklarının da bilincinde olarak, direnç göstermeden, ayak diremeden, inatçılık etmeden, sabit fikirli olmadan dönüşüme doğru yol al diyen bir enerjinin güçlü çalıştığını e, söyleyebilirim bu dolunay enerjisinde. E, Aslan, Kova, Akrep ve Boğalar oldukça çok etkilenecek ve yükselen burcu e, boğalanlar ya da ay burcu burada olanlar, ama dünya geneline de baktığımızda dünya üzerinde ekonomik krizin arttığı bir zamana giriyoruz. E, halkların sesinin yükselmeye başladığını göreceğiz. İşte borçlar, spekülatif durumlar, dengesizlik durumların e, kendini gösterebilecek olduğu enerjiler. E, savaş çığlıkları, savaş borularının fazla örttüğü, bunu öttüğü, bunlardan çok fazla hani söz etmekten hoşlanmıyorum. Yer sarsıntıları, depremler, e, bunlar e, felaketler dünya üzerinde yaşanabilecek, yanardağ, volkan patlamaları gibi durumların da kendini gene gösterecek olduğunu anlatırken liderlerle ilgili şaşırtıcı haberler ya da bir liderin ölümü, kaybı, sanat camiasında gene e, bir e, durumun e, söz konusu olması, elektrik, elektronik aletlere dikkat, elektrik ile ilgili enerjilerde kısıtlanmalar, kesintiler yaşanabilecek olduğunu anlatacak olduğu gibi e, Venüs-Plüto karşıtlığı biliyorsunuz enerjisi var. Bu dolunay enerjisinde de E, gene bu enerjinin aktif olarak kendini gösterecek olması, kadın ve çocuklarla ilgili işte cinayetler, taciz, saldırı, tecavüz durumlarının maalesef bizi e, üzecek şekilde haberlerinin duyulması. E, iletişim trafiğimiz çok yoğun olabilir. Zihinsel olarak yeni planlar yapmak, yeni projeler başlamak adına verimli bir zaman, ama burada neyi yapacağız? Eskimiş, köhnemiş olanı bırakmamız gerektiğine dair de vurguların artık o dönüşüme, dönüşüm enerjisine izin vererek ilerlememiz gerektiğinin de vurgusunu gerçekten gösteriyor olacak. Dolunay enerjisinden sonra ayın Satürn'le bir kavuşması var e, açıkçası e, ve ayın Satürn'le e, kavuşacak olmasıyla beraber Kova burcunda gene para piyasaları ile ilgili bir hareketlilik durumu söz konusu olabilecek olduğu gibi ayağı, e, ayaklarımızın sağlam yere basmasını istediğimiz konularla ilgili de adımlar atmak, köklenmek, tecrübeli davranmak, özellikle etrafımızda aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz olgun kişilerden yardımlar da alabilecek olduğumuz enerjileri anlatırken öğle saatlerinde Ay-Mars karesinin devreye girecek olması agresif enerjinin çalışacak olduğunu anlatıyor. Ee, güç çekişmelerinden, agresyondan, kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor ama bununla beraber de her türlü o yükselen enerjiden de uzak durmaya özen gösterelim. Bizi baskılayacak, bizi agrese edebilecek, bizi yorabilecek her türlü kişi, durum ve unsurdan da uzak durmaya dikkat edelim lütfen. Çünkü Ay-Mars karesi hiç de doğru bir enerji değil. Kazalar, sakarlıklar okey ama bununla beraber yolda, trafikte karşılaşabilecek olduğumuz olumsuzluklardan kaynaklı da işte e, tatsız durumlar içerisinde kalabilecek olduğumuzu da anlatan bir görünüm. E, on dört sıfır altıdan yirmi bir kırk dörde kadar Ay Kova burcunda ve boşlukta ilerliyor olacak olduğu için es verme zamanı olacak bizim adımıza. Dur, radikal karar alma, biraz daha hayatındaki oluşumlarla ilgili tamamlanma enerjisini çalıştır diyen bir enerji ve yirmi bir kırk dörtten itibaren de Ayın Balık burcuna geçmesiyle beraber de biraz daha yumuşadığımız, dengeye geldiğimiz ve empatiyle sempati kurarak ilerleyecek olduğumuz o enerjinin de aktif olmasını sağlayacak Ayın Balık burcuna geçişi. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve bir de beğeni bırakmadan geçmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.